yirmi elli bir yirmi on beş. yirmi elli bir yirmi on beş. yirmi elli bir konuşan yirmi on beş. yirmi elli bir yirmi on beş.
yirmi on beş dinlemede.
Anlaşıldı yirmi elli bir. Konuşan yirmi on beş. Gonca yedi istikametinde bir trafik kazası bildirildi. İvedi bir şekilde intikal edin, tamam.
Anlaşıldı. on on beş dakika sonra çıkış yapacağım, tamam.
Anlaşıldı yirmi elli bir. Konuşan yirmi on beş. İvedi şekilde intikal edin. İvedi şekilde, tamam.
Anlaşıldı. on dakika sonra çıkış yapacağım, tamam.
yirmi elli bir. Olay acil ve trafik kazası tanıdık, tamam.
Anlaşıldı. Ee, biraz zor durumdayım. on dakika çıkış yapıyorum, tamam.
yirmi elli bir. İvedi bir şekilde intikal edin. Tanıdıklardan birisi. Derhal çıkış yapın. Beklemeyin, tamam.
Anlaşıldı yirmi on beş. Konuşan yirmi elli bir. Tuvaletteyim. Ee, Galip Ömer Tevfik'i yıkar yıkamaz çıkış yapacağım, tamam.
yirmi elli bir anlaşılmadı.
Anlaşıldı. Tuvaletteyim. İshal oldum. Götü yıkayıp çıkacağım. Tamam, anlaşıldı mı? Tamam.
Şey, yirmi elli bir a, a, anlaş, anlaşıldı, tamam, anlaşıldı, anlaşıldı.